Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, selamun aleyküm, hayırlı günler dilerim. Bugün inşallah e, İlahiyat Fakülteleri ve İslami İlimler Fakültelerinden mezun olan arkadaşların önlerine çıkan yolların neler olacağını, bu yollarda nasıl yürüyeceklerini, hangi sınava gireceklerini, hangi sınavlardan ne kadar e, bir, ne kadarlık bir başarı elde etmeleri gerektiğini konuşacak. Kısacası e, bu hususta nasıl bir haritamız olmalı, nasıl bir yol çizmeliyiz sorularının cevaplarını vermeye çalışacağız inşallah. Yani bu video aslında bir yol haritası videosu olacak. Bunun için bu videoyu çekmek istedim. Kendim bu sene itibariyle fakülteden mezun olduğum için girmiş olduğum sınavların e, yol haritamın nasıl olması gerektiği noktasında bazı eksiklikler yaşadım. Bunları telafi ettim. Aynı eksiklikleri, e, planlama problemlerini arkadaşlarımız yaşamasın diye inşallah böyle bir e, sunum yapma gayreti içerisinde oldum. E, şu şekilde anlattıktan sonra ne olacak benim halim sorusuyla sizi biraz muhatap edeyim. Muhakkak aklınıza gelmiştir. Ne olacak benim halim diye düşünmüşsünüzdür. Sınava çalışmak istiyorsunuzdur. Ancak bir türlü çalışmaya başlayamıyorsunuzdur. Yahut çalışmaya başlamışsınızdır. Bir çalışıp bir bırakıyorsunuzdur. Yani bir verim alamıyorsunuzdur. Ee, öyle yahut böyle sizi alıkoyan şeyler vardır ve başarıya bir türlü ulaşamıyorsunuzdur. Ve kafanızda bu sorular dolaşır. Ne olacak benim halim? Ya sınava nasıl çalışacağım? Bir yandan son sınıf olan arkadaşlarımız için vizeler, finaller olabilir. Bunlar herkesin başından geçen şeyler arkadaşlar. O yüzden hem biraz dertleşelim hem de biraz yol haritamızı ortaya koyalım. Neler yapmamız gerekiyor? Ee, nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? İnşallah bugün bunları netleştireceğiz. Arkadaşlar, İslami İlimler ve İlahiyat Fakültesi mezunları için ne olabilirim sorusu ilk başta insanın aklına gelmeli. Genelde üçüncü. dördüncü sınıfa, hatta dördüncü sınıfa gelen kişiler aşağı yukarı bilinçli öğrenciler. Ee, ne olabilirim sorusunun cevabını az çok biliyorlardır ama tam anlamıyla Ne olabilirim sorusunun cevabını veremiyorlardır. Çünkü ne olabilirim tamam ama nasıl olabilirim sorusu biraz eksik kalıyor olabilir. Bu açıdan arkadaşlar, İslami İlimler yahut İlahiyat Fakültesi mezunuysanız, Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda din görevlisi, yani imam, müezzin, kayyum, Kur'an kursu öğreticisi gibi, üniversitelerde de akademisyen olabilirsiniz. Peki bunlar için hangi sınavlara gireceğim? Tek tek bunlara bakalım arkadaşlar. Hangi sınavlara gireceğim? Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olmak istiyorsanız bir K P S S Genel Yetenek Genel Kültür sınavına girmelisiniz. Muhakkak girmelisiniz. Bu en temel sınavdır. Buna muhakkak girip bundan belli bir netice elde etmeniz gerekir. İkincisi, biz malum din kültürü öğretmenliğine yahut ilahiyat meslek dersleri öğretmenliğine aday olduğumuz için fakültelerimizde bize formasyon dersleri verilmekte. Formasyon derslerinin karşılığı olarak da bizler bunlardaki bilgi seviyemizin ölçülebilmesi için eğitim bilimleri sınavına girmeliyiz. Yani ikinci gireceğimiz sınav genel yetenek genel kültür sınavından sonra K P S S eğitim bilimleri sınavıdır. Buna da muhakkak girmeliyiz. Üçüncü sınav ise K P S S alan bilgisi sınavıdır. Arkadaşlar normalde bu tek sınavdır. Yani diğer fakülteler için alan bilgisi sınavı da tek bir sınavdır. Ancak bizim atanabileceğimiz iki dal, iki farklı kontenjan olduğundan biz bunda da iki sınava girebiliriz. Bunlardan birine muhakkak girmeliyiz puanımızın hesaplanabilmesi ve tercih yapabilmemiz için. İkisine birden girip girmemek size kalmış. Ancak e, konu içerikleri, soru zorlukları ve çerçeve aynı olduğunda bunların ikisine girmeniz size hiçbir şey kaybettirmez. Neticede almış olduğunuz puanlar iki kontenjana da başvuru yapmanız hususunda size yardımcı olacaktır. Yani toplamda dört sınava giriyorsunuz diyebilirim. Öğretmen olabilmek için K P S S Genel Yetenek Genel Kültür, K P S S Eğitim Bilimleri, K P S S Alan Bilgisi Sınavı, Din Kültürü Öğretmenliği ve İmam Hatip Meslek Dersleri Öğretmenliği için e, bu sınavlara girmeniz gerekiyor. Ve bunların belli orantılı, orantısal karşılıkları var. Bunlar neticesinde puanlarınız hesaplanıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım bunların içinde neler varmış. Şimdi dört sınava gireceğiz dedik. Alan bilgisi sınavında konu içerikleri aynı olduğunda e, tek sınavmış gibi değerlendirebiliriz. K P S S genel yetenek, genel kültür, bu zamana kadar az çok bilgi sahibi olduğunuz meseleler, tarih, coğrafya, vatandaşlık, Türkçe, matematik. Ee, bu sınava girmeniz gerekiyor arkadaşlar. yüz yirmi soru var. altmışı genel yetenek, altmışı genel kültür olmak üzere yüz otuz dakikada bu soruları çözüp çıkmanız gerekiyor. Ee, ve daha sonra eğitim bilimleri sınavına girmeniz gerekiyor. Eğitim bilimleri sınavında da almış olduğunuz formasyon derslerini göreceksiniz. Öğretim, sınıf yönetimi, materyal, program, ölçme, işte öğrenme, gelişim, rehberlik, özel eğitim gibi sorulardan oluşan seksen adet soruyu yüz dakikada çözmeniz istenecek. K P S S alan bilgisi sınavlarında da İslam tarihi, fıkıh, kelam, hadis, tefsir gibi alanınızla ilgili soruların, sorularla karşılaşacağınız bir sınav. Bu sınavda yetmiş beş sorudan oluşuyor ve toplam yüz yirmi dakika sürüyor. Arkadaşlar başvuru yaparken bunların hepsine birden başvuru yapıyorsunuz. Ee, ancak sınavların tarihleri değişiklik gösterebiliyor. Genelde genel yetenek ve genel kültür sınavları peş peşe aynı hafta içerisinde yapılırken K P S S alan bilgisi sınavları bu sınavlardan bir yahut iki hafta sonra gerçekleştiriliyor. Ve alan bilgisi sınavlarından e, alacağınız neticenin, yani puanın hesaplanabilmesi için genel yetenek, genel kültür puanınızın yüzde otuzu, eğitim bilimleri puanınızın yüzde yirmisi ve alan bilgisi sınavlarında yüzde ellisi alınarak size P yüz yirmi bir, yani atama puanınız, tercih puanınız ortaya çıkıyor. E, bu şekilde bir puan alıyorsunuz ve daha sonra açılan öğretmenlik başvurularına başvuru yapıp kontenjanda sıralama girmişseniz e, atanabilme imkanınız oluyor. Peki Diyanet İşleri Başkanlığı'nda din görevlisi olabilmek için neler yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar bir, şurada bahsetmiştim. K P S S genel yetenek, genel kültür sınavına muhakkak gireceksiniz. İmam olmak istiyorsanız da gireceksiniz, öğretmen olmak istiyorsanız da gireceksiniz, düz memur olmak istiyorsanız da gireceksiniz. Şurası temel. Ancak öğretmen olabilmek için eğitim bilimleri ve alan sınavına girerken imam olmak için genel yetenek, genel kültürün üstüne bir de lisans D H B T sınavına giriyorsunuz. Lisans mezunları için konuşuyorum. Bundan da geçtikten sonra sözlü mülakat. Artık akademi getirdiler biliyorsunuz. Diyanet Akademi'ye başlıyorsunuz. Diyanet Akademi'de en az altı ay olmak üzere eğitim görüp din görevliliğine başlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Hangi derslerden sorumluyuz? İmam olabilmek için genel yetenek, genel kültür sınavına gireceğiz ve daha sonra D H B T, yine alanımızla ilgili bir sınava gireceğiz. Alanımızla ilgili girmiş olduğumuz bu sınavın oranı yüzde yetmiş. Genel yetenek, genel kültürün ise yüzde otuz. Bunun ikisinin birleşiminde sizin D H B T puanlarınız P yüz yirmi iki olması gerekiyor zannediyorum. Ortaya çıkıyor. Bunlarla imamlık, müezzinlik, Kur'an kursu öğreticiliği kadrolarına e, mülakata başvuru yapabiliyorsunuz. Bu şekilde. Daha sonra mülakatta başarılı olursanız e, gerekli hususlar ilan ediliyor ve süreci takip ederek e, inşallah hayırlı bir neticeye ulaşabiliyorsunuz. Hem öğretmenlikte hem din görevliliğinde yazılı sınavdan sonra sözlü mülakata katılmaya hak kazanırsanız asıl netice orada belirlenir. Şimdi öğretmenlikte e, sözlü mülakat K P S S puanına endeksli olduğunda e, din görevliliğinde ancak yani din görevliliği mülakatlarına girerken e, almış olduğunuz bu yazılı sınavlar çok e, göz önünde bulundurulmayabilir arkadaşlar. Yani bir orantısal anlamda ortalama ortalaması alınmıyor yani. Diyelim D H B T'den seksen beş aldınız. Mülakata girmeye hak kazandınız. Mülakata girdiniz. Mülakattaki performansınıza göre size bir puan verilir. Bu şekilde atamaya hak kazanabilirsiniz inşallah. Üniversitelerde araştırma görevlisi olabilmek için şimdi üniversiteden üniversiteye değişen bir olgu var. Yüksek lisansa başlamış olma şartını koyarken bazı üniversiteler, bazı üniversiteler yüksek lisansı bitirmiş olma şartı koyuyor. İkincisi ALES'e girmeniz gerekiyor. Akademik lisansüstü eğitim sınavına. Bunlar hakkında bilgiyi inşallah birazdan vereceğim. Y D S yökdil yabancı dil sınavlarına girip e, asgari puanı almanız gerekiyor. E, alanınızla ilgili yüksek lisansa başladınız. Ondan sonra e, ALES'e girdiniz. Y D S'ye girdiniz. Zaten yüksek lisansa başlamak için ALES'e girmeniz gerekiyor arkadaşlar. YÖKDİL'den de puanınızı aldınız. Açılan kadroları takip edip o kadrolara başvurarak inşallah e, bu pozisyonda da çalışma imkanına sahip olabilirsiniz. ALES elli Türkçe elli matematikten oluşan akademik okuma becerinizi ölçen e, bir sınavdır.
E, Türkçe kısmında dil bilgisi e, gibi hususlarla karşılaşmazsınız. Sadece paragraf ve sözel mantık sorularıyla. Keza matematikte aynı şekilde mantık yürütme e, ve problemlerle karşılaşırsınız. E, bundan aldığınız neticeyle yüksek lisansa ve e, akademik anlamda başvurmak istediğiniz pozisyonların herhangi birine e, başvurursunuz. Bunun için işinize yarar. Y D S YÖKDİL'de bazen yüksek lisansa başlarken şart koşulmamakla birlikte araştırma görevlisi olmak istediğinizde hangi alanda, hangi dilde çalışıyorsanız bununla ilgili en az asgari genelde elli puan istenmekte. Ancak atanabilmek için en az yetmiş beş seksen bandında bir dil puanı almanız gerekmekte arkadaşlar. Ne olacağımızı belirledik. Dedik ki öğretmen olabiliriz, din görevlisi olabiliriz yahut araştırma görevlisi, öğretim görevlisi pozisyonlarına başvurabiliriz. Tamam. Peki ben nasıl çalışacağım? Nasıl bir program hazırlamam gerekiyor? Şimdi arkadaşlarımızın çoğunun dert yandığı mesele bu. Yani çalışmak istediği sınav belli. Ancak nasıl çalışacağını, neler yapacağını, nasıl bir yol izleyeceğini, planı nasıl yapacağını, dersleri nasıl takip edeceğini bilemediğinden çoğu gayretli arkadaş maalesef istediği neticeyi elde edemiyor. Bunun için size kendimin de bizzat şahit olup kullandığı ve e, faydalı olacağına kanaat getirdiğim programı paylaşacağım inşallah. Arkadaşlar öncelikle hedef koymanız gerekiyor. Hedef koyun ve bu hedefe ulaşmak için inanın. Çünkü başarıya ikna olmuşlar değil, inananlar ulaşır. Kendinizi arkadaşım çalışıyor, şu çalışıyor, bu çalışıyor, ben de çalışmalıyım diyerek ikna ederseniz bir süre sonra tıkanabilirsiniz. Ama gerçekten bir yere, bir hedefe, e, hayallerinize ulaşmak istiyorsanız bu hayallerinizi koyun, bu hedeflerinizi belirleyin ve yürüyün arkadaşlar. Allah yardım edecektir inşallah. Hedefiniz neyi gerektiriyorsa, hangi sınava girmeye gerektiriyor, ihtiyaçlarınız neler, nasıl çalışmaya gerektiriyorsa, siz nasılsanız, hangi zamanlarda verim alıyor, hangi zamanlarda çalışabiliyorsanız, ne kadarlık bir çalışmada sıkılabiliyor, işte e, çalışmada hangi yönergeleri izlemeyi tercih ediyorsanız bunları da belirlemeniz gerekiyor. Hangi sınavlara gireceğinizi seçin arkadaşlar. Yani şu var. Ee, Sınavlar hakkında bilgi sahibi yapmaya çalıştım sizi. Daha detaylı bilgiler için lütfen araştırın, resmi kaynaklara itibar edin ve bir an önce çalışmaya başlayın. Çünkü yapacağın en ufak iş bile aklında, iş için bile aklınızda bir yol haritası bulunsun derdi bir büyüğüm. Ee, o yüzden en ufak bir işi planlarken daha küçük bir not kağıdına yazıp bu hususta nasıl yapacağımı planlamaya çalışırım. Şimdi birlikte bir plan yapmaya başlayalım İnşallah. Elinize çayınızı alın. Önünüze de bir A dört kağıdı, temiz bir kağıt koyun. Bir yandan da kaleminizi tutun. Ucunu falan da kontrol edin. Kırılmasın. İnşallah hayallerimizi de kırmadan güzel bir plan yapalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İlk olarak A dört kağıdımızın en üstüne hayalimizi yazıyoruz. Hedefimiz. Hedefimiz nedir? Öğretmen olmak diyelim. Ee, bunun için ne kadar sürem var? Arkadaşlar tamamen e, şu an atıyorum. Önümde altı ayımın olduğunu hesaplayayım. Kağıdımın sol üst köşesine bu süreyi de yazıyorum. Hedefim K P S S öğretmenlik dedim. Kalan süre altı ay şeklinde yazdım. Hedefim imamlık diyebilirsiniz. D H B T'ye yönelik hazırlanabilirsiniz. Ancak K P S S'ye de muhakkak girmeniz gerekiyor. Benim size tavsiyem K P S S öğretmenlik alan bilgisi sınavına çok iyi çalışın. Gerçek anlamda iyi bir şekilde çalışırsanız bu hususta bu çalışmanız sizi D H B T'de imam olmak yahut Kur'an kursu öğreticisi olmak isteyen arkadaşlar için başarı getirecektir. O yüzden yazdık. Kalan süremiz altı ay dedik. Süreyi haftalara böl ve kaç haftanın olduğunu hesapla. Şimdi takriben bir ayda dört hafta olduğunu planlarsak önümde yirmi dört haftam var diyerek bir planlama yaptım burada. Ancak siz gerçek planlama yaparken inşallah daha sonra onun videosunu da çekmeye çalışacağım. Gerçek bir planlama dört ay dört buçuk ay üzerinde ortaya koyup inşallah birlikte ilerletmeye de çalışabiliriz. E, takvimden bakarak haftaları hesaplarsanız daha sizin için sağlıklı olacaktır. yirmi dört haftam olduğunu söyledim, belirttim. Hangi sınavlardan sorumlu olacağını yaz ve kaç haftada bitireceğini hesapla. Biz buraya yazmıştık. Öğretmenlik için genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri, alan bilgisi sınavlarına girmem gerekiyor. Ve önümde yirmi dört haftam var. Benim önümde bu sınavlar varsa ben bu sınavlara çalışmak için bir planlama yapmalıyım. Genel yetenek, genel kültüre yedi hafta, eğitim bilimlerine yedi hafta, alan bilgisine dokuz hafta verdim.
Şimdi e, burada anlamanız açısından böyle bir e, tasnife gittim. Ancak bu on dört haftalık kısmı genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri birlikte ilerleterek götürebileceğiniz gibi yirmi dört haftanın tamamını bölerek e, hafta içerisinde hem genel yetenek, genel kültür, hem eğitim, hem alan çalışarak da bu süreci ilerletebilirsiniz. E, bu sizin çalışma şeklinizde kalmış bir şey. Ancak hepsini birlikte ilerletmeniz, daha sonra tekrarlarını da sağlıklı bir şekilde yapmanız size de fayda sağlayacaktır inşallah. Dersleri takip edeceğin kaynakları belirle. Çoğu arkadaşımız bu açıdan sıkıntı yaşıyor. Çünkü plan hazır, program hazır, hangi gün ne çalışacağı hazır. O gün arkadaşımız bilgisayarın başına geçiyor. Ben tarih çalışacağım diye. Açıyor YouTube kanalını, geziyor. Geziyor. Geziyor efendim. Şu hocayı mı izlesem, bu hocayı mı izlesem, aman şu hoca daha mı iyiymiş? Bir türlü çalışamıyor. Hoca beğenmemiş çünkü. Hoca beğenmemiş çünkü. Yani bunu önceden oturup planlamanız lazım. Mesela örnek veriyorum. Tarihten hangi hocanın videosunu izleyecekse çalışmaya başlamadan evvel bunu not edeceğim. Şu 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 hocadan ee, tarih dinleyeceğim. Şu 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 hocadan coğrafya. Şu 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 hocadan alan bilgilerini tekrar edeceğim. Bunları not edin arkadaşlar. Daha sonra çalışırken bir planınız olduğu için her adımınız belli olsun. Daha sonra haftalık planlamalar yapıyoruz. Birinci hafta, ikinci hafta, üç, dört, beş. Kaç haftamız vardı? yirmi dört. Şimdi birinci haftayı planlıyorum. Ben birinci haftada tarih bir ve yedinci videolar, coğrafya bir ve yedinci, vatandaşlık, Türkçe, matematik, geometri, diğer dersler. Birinci haftada izleyeceğim videoları, kaç adet izleyeceğimi, neler yapacağımı yazıyorum. Bütün bir şekilde. Daha sonra detaylandıracağım arkadaşlar. İkinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü haftada böyle haftalarımı belirledim. Hangi haftada neyin olacağı, hangi haftada hangi konunun biteceği, hangi haftada hangi konuya başlayacağım planımın başında belli. Şimdi detaylandırıyorum. Birinci haftayı açıp birinci hafta içinde günlük planlamalar yapıyorum. Birinci hafta, birinci gün, ikinci gün, üç, dört, beş, altı, yedi. Birinci haftanın birinci gününde yirmi paragraf sorusu çözecekmişim. Tarih bir ve ikinci videoları izleyecekmişim. Kitaptan okuyup konu testlerine bakacakmışım. Aynı şekilde coğrafya ve matematik çözecekmişim. İkinci günde yine buna benzer bir çalışma ortaya koyacakmışım deyip gün gün ne yapacağımı da belirliyorum ve gerçekçi olmaya çalışıyorum. Yani yirmi dört saatlik bir günde ben dört saat uyurum, işte bir saat yemek yerim, günde on dokuz saat çalışırım gibi planla sakın başlamayın. Yarı yolda kalırsınız. Çünkü ee, verimli olacağınız süre önemli. iki saat çalışarak verimli bir çalışma elde edebiliyorsanız iki saat çalışın.
Çalışın. Planımız hazır. Programımız hazır. Artık çalışma vakti. Gerçekten inanın ve başaracağınıza inandıktan sonra çalışmaya başlayın. Gerçekçi olun. Daha demin dediğim gibi kendinizi tanıyarak bir süre belirleyin. Verimli olduğunuz saati bulun. Bu saat kimisi için gece olabilir, kimisi için gündüz olabilir. Bu hususta hangi saatlerde verimli olduğunuzu düşünüyorsanız ve nerede çalışacak, çalışmanız sizin faydanıza olacaksa bunları belirleyin. Herkes meşgul. Şimdi arkadaşlar çalışmak için mükemmel zamanı beklemeyin. Hiçbir zaman gelmeyebilir derler. Yani günde bir saat bile olsa vizeniz olabilir, finaliniz olabilir, çalışıyor olabilirsiniz, farklı meselelerle e, boğuşuyor olabilirsiniz. Ancak hayalleriniz ve hedefleriniz var. Buna inandınız. Bunun için günde bir saat bile olsa, yarım saat bile olsa oturup programınıza uyarak çalışmaya gayret edin. Ee, gayret edin inşallah diyorum. Allah yardımcımız olsun. İnşallah girmiş olduğumuz sınavlarda, gireceğimiz sınavlarda başarılar ihsan eylesin. Arkadaşlar her zaman Allah rızasını gözeterek, onun ismiyle, onun yardımını umarak çalışmaya başlayın. Arapça gramer öğrenirken men gale nasara nasarahullah diye bir e, tabirle karşılaşırız. Kim nasara derse, kim yardım derse Allah ona yardım eder. Gerçekten bunu umarak ve salih niyetlerle, sahih niyetlerle çalışmaya başlarsanız Yüce Allah er geç sizin emeklerinizin karşılığını kat ve kat fazlasıyla verecektir inşallah. Yüce Allah yardımcınız olsun diyor. Ee, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.